Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, pamuk gibi poğaçalar hazırladım. Bu tarifi mutlaka kaydedin ve deneyin. Gerçekten muhteşem oluyor. Buyurun yapımına geçelim. Poğaçaların yapımına hamurunu yoğurmakla başlayalım. Hamuru için bir paket kuru maya, on gramlık küçük paketler, dört yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık suyu genişçe bir yoğurma kabına alıyorum ve şeker maya eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerini kapatıp bir on dakika kadar dinlendiriyorum ki maya iyice aktifleşsin. Maya aktifleştikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Daha sonra içerisine iki adet yumurtanın beyazı, sarılarının üzerini kapatıp kenara alıyorum. Üzerini mutlaka kapatın ki kurumasın. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Kullanmış olduğum çay bardağımın ölçüsü yüz yirmi beş mililitredir. Şimdi de içerisine un ekleyeceğim. Toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı herkeste farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. İlk etapta altı su bardağı unu ekleyin. Daha sonra yoğurun, ihtiyaca göre azar azar ilave edebilirsiniz. En fazla kullanacağımız un miktarı altı buçuk su bardağıdır. Daha da fazla kullanmayalım. Unu ekleyip üzerine bir paket kabartma tozu ve bir buçuk tatlı kaşığı da tuzu ekleyip önce kaşıkla hamuru güzelce toparlıyorum. Bu tarifimizdeki püf noktamız hamurun içerisinde hem maya hem de kabartma tozu var. Söylediklerimin dışına çıkmadan yapın. Emin olun pastanelerde satılan poğaçalardan çok daha güzelini evde yaparsınız. Hamuru kaşıkla toparladıktan sonra içerisine elli gram kadar tereyağı ekledim. Yani bir yemek kaşığı kadar yumuşak tereyağını ekleyeceğiz. Daha sonra yoğurmaya devam edeceğiz. İlk etapta tereyağını eklediğimiz için hamur cıvıklaşmaya başlayacak. Hiç endişelenmeyin, yoğurmaya devam edin. Siz yoğurdukça fıstık gibi bir hamur olacak. Eğer yoğurma makineniz varsa yoğurma makinesinde yoğurursanız çok daha iyi sonuç alırsınız. Eğer yoksa da yaklaşık altı yedi dakika boyunca seri bir şekilde yoğurun. Makineden daha da güzel yoğurursunuz. Şimdi hamuru yoğurdum ve sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşak ve ele yapışan bir hamur olmalı. Hemen hamurumu toparlıyorum. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Ortamın ısısına göre mayalanma süresi değişebilir. Bir saat kadar mayalandırdım. Eğer ortam soğuksa üzerini mutlaka örtün. Hava sıcak olduğu için ben üzerini örtmedim.
Bir saatin sonunda hamur çok güzel bir şekilde mayalanmıştı. Hemen havasını alıp tezgaha alacağım. Tezgahta hamuru biraz toparladıktan sonra artık bezelere böleceğim. E, hamur mayalandıktan sonra mutlaka hamurun havasını alalım ki poğaçalarımız maya kokmasın. Hamuru tezgaha aldım. Almadan önce de tezgahı mutlaka yağlayalım. Çünkü hamurumuz yumuşak bir hamur. Eğer elimizi hafiften sıvı yağ ile yağlayıp hamurla çalışırsak hamur elimize yapışmaz. Hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar alıyorum ve kenara bırakıyorum. Daha sonra yuvarlayacağım. Ben toplamda yirmi üç parçaya böldüm. Sizler dilediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen bezelerimi hazırlıyorum. Hamuru içeriye doğru katladıktan sonra avucumda yaklaşık otuz kırk saniye kadar bu şekilde yuvarlıyorum. Şimdi ben poğaçaların bir kısmını sade hazırlayacağım. Bir kısmını da peynirli hazırlayacağım. Sade hazırladıklarımı tepsiye dizdim. Bunları kenara alıyorum ve hemen üzerini kapatıyorum ki tepsi mayası alsın. Onlar dinlenirken ben de peynirli olanları hazırlıyorum. Yine tezgahı çok az yağladıktan sonra ilk yaptığım bezeyi alıyorum ve çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. İçerisine iç harcını ekledikten sonra ben beyaz peynir kullandım. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Videoda görmüş olduğunuz gibi katlayalım. Bu şekilde katladığımız zaman peynirler kesinlikle dışarıya taşmıyor ve aynen pastanelerden aldığımız poğaçalar gibi oluyor. Mayalı poğaça yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta sabırlı olmak. Eğer mayalı poğaçaların güzel olmasını istiyorsanız sabırlı bir şekilde yapmanız gerekiyor. E, çünkü mayalı hamurlar biraz sabır ister. Hem tepsi mayası için bekleyeceğiz hem de hamuru yoğurduktan sonra mayalanmasını beklememiz gerekiyor. Bir de e, yumuşak ve ele yapışan bir hamur yoğurmak gerekiyor. Eğer hamurunuz sert olursa hangi malzemeyi kullanırsanız kullanın yine poğaçalar sert olur. Eğer hamurunuz yumuşak olursa sadece su ile yoğursanız bile yumuşacık poğaçalar hazırlarsınız. Tüm poğaçalara aynı şekli verdikten sonra tepsiye dizdim. Üzerini kapatıyorum ve tepsi mayası için bekletiyorum. Ben yirmi dakika kadar tepsi mayası için beklettim. Görmüş olduğunuz gibi tepsiye dizdiğim zaman çok küçüklerdi. Ama iki üç katına çıkana kadar beklememiz gerekiyor. Poğaçalar tepsi mayası aldıktan sonra üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarılarının içerisine çok az sıvı yağ ekledikten sonra güzelce karıştırıp poğaçaların üzerine sürüyorum. Sürerken de yavaş hareketlerle sürelim ki mayalarını söndürmeyelim.
En son üzerini susamla süsleyip önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. İlk tepsi fırında pişerken ikinci tepsinin, e, tepsi mayası devam ediyor. Pişmesine yakın onun da yumurta sarısını sürüp susamını dökeceğim ve onu da pişireceğim. Ben tepsileri ayrı ayrı pişirdim. Eğer fırınınız iki tepsiyi aynı anda pişiriyorsa ikisini aynı anda da pişirebilirsiniz. İlk tepsimiz pişti. Görüntüsü ve kokusu gerçekten muhteşem. Ayrıca pamuk gibi yumuşacık oldular. Birazdan sizlere detaylıca göstereceğim. Şimdi tepsiyi fırından çıkarır çıkarmaz poğaçaları tepside bekletmeyeceğim. Çünkü borcamın içerisinde pişirdim. Terlemesini istemiyorum. Hemen pişirme kağıdıyla beraber, e, telin üzerine alıyorum. Üzerini örtmeden bu şekilde bekletiyorum. Hiç örtmeye gerek yok. Zaten yumuşacık oluyorlar. Bakın şu an henüz çok sıcak. Soğuttuktan sonra sizlere detaylıca göstereceğim. İkinci tepsiyi de fırından aldım ve gerçekten muhteşem oldular. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek bu tarifi ısrarla yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapın ve yorumlarınızı benimle paylaşın. Merakla bekliyorum. Poğaçaları bu şekilde pişirip oda ısısına getirdikten sonra buzdolabı poşetlerine ya da saklama kaplarına dizip derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartıp tüketebilirsiniz. İster çocukların beslenmesi, isterseniz de ani gelen misafirler için yedekte bulunması gerçekten kurtarıcı oluyor. Buzluktan çıkardıktan sonra bir beş dakika kadar fırınlarsanız sanki tazecik yapmış gibi oluyor. E, gerçekten efsane bir tarif bu. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere yumuşacık pamuk poğaça tarifi hazırladım. Bu tarifimin şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.